Merhaba herkese, iyi haftalar. Ege Gübre günlük, özür dilerim, gübre fabrikaları günlük olarak. Şimdi bunu isteyen arkadaş Bağfaş, Ege Gübre falan da istemiş ama başka video isteyen arkadaşlar da var yani. 3 tanesini haliyle yapan, bir de zaten gübre fabrikaları dışındakiler de BIST 100 senedi değil, onu da söyleyeyim. <clears throat> Şimdi gübre fabrikalarında biliyorsunuz uzun zaman 75-85. Yani uzun zaman demeyelim de gerçi Aralık bittiğinden beri, Ocak'tan bu yana 75 alım fırsatı, 85 satış fırsatı, yani 85-84 bu kısımlar satış fırsatını oluşturuyordu. Ve hala aynı bantta devam ediyor. O açıdan aynı, bakın BIST 100 grafiği gibi hiçbir değişiklik yok. Yani BIST 100'ü anlatıyorum. Biliyorsunuz haftalık bir kere aynı grafik. Hiçbir farkı yok. Burada da majör anlamda 70 var. Alıcıların geldiği alan 70-66-65 alanı, 70-65 aralığı olarak da düşünebilirsiniz o aralığı. Alıcıların geldiği alan 85, satıcıların geldiği alan, burada trade ediyorlar. Bu alanlar kırılmadıkça ben gübre fabrikalarında şuraya hareket var, buraya hareket var demem. Ben demem. Başka bilmiyorum yani. Yorumlayan olabilir tabii. O ayrı bir konu. Herkes, yani burada herkes kendi yorumu, her koyun kendi bacağında. Doğrusu yanlışı yok. Öyle, onu da söyleyeyim. Ama 85 geçecek ki ben hani gübre fabrikaları en sonunda bir yere karar verdi. Bu alanı bir yere kırdı diyebileyim. Dolayısıyla 85 geçilmeden yukarı bir akım yok. 70-65 kırılmadan da aşağı bir akım var. Özellikle hani 70 diyelim o kısmı. Hadi 65 biraz daha belki risk kaldıramayan olur ama böyle bir alan yok. Eğer standarda dönerse 75 civarlarında alım gelmesi tekrar beklenebilir tabii. Yani orası ara desteği, bunu da söylemek lazım. Onun için de gübre fabrikalarının videosunu aslında yapmadım. Yani geçen hafta boş geçtim. Değişiklik olmadığı için RSI'nin MACD'nin size burada yardımcı olacak bir durum yok. Bu tür yatay alanlarda bakmaya bile gerek yok. Hangi tarafa kırarsa genel anlamda o tarafa doğru bir hareket, kendi adıma söylüyorum, beklerim. Yani 85 geçiliyorsa bir bakarım şöyle, yani yavaş yavaş bir alımlar güçlendi demek olur. Tek kapanıştan bahsetmiyorum ama yani en azından 2 gün 85-86 buralarda kapanış verirse tekrar yukarı doğru zorlamaya başlayacağını belki o zaman düşünülebilir ya da ben öyle düşünürüm. Çok büyük bir hacim yok, çok büyük bir alım yok. Düştüğü zaman bakın biraz daha hacimler artıyor. Şöyle göstereyim bakın. Tak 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 hemen, bu ne demek? Burada heveslisi var demek 70 lirada. Büyük bir heveslisi var demek. Yani orada hemen bir piyasa fırsat görüyor ya da bir fırsat gören birileri var. Bu arkadaşlar burada olduğu müddetçe onun için aşağı yönünde bir sorun yok. Herkese iyi haftalar.